Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle yaptığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Kiralık Aşk dizisiyle yıldızları parlayan çiftimizden birisi olan Barış Arduç ile Elçin Sangu'dan yepyeni görüntüler geldi. Çiftin mutluluk dolu pozlarını sizler için videoda düzenledim. Arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz ve de şunu belirtmek isterim ki videomdaki fotoğraflar her ne kadar şoplu olsalar bile fanların ilgisini bu tarz videolar çektiği için kanalımda paylaşmak zorundayım. Anlayış gösterirseniz seviniriz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.